Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoda promosyonlar üzerindeki condition ve action'lar nedir? Onlardan bahsedeceğim. Promosyonları bulmak için back office'e gelip arama yerine promo yazabiliriz. Promo yazdığımız zaman marketing altında bize 5 tane bir sekme çıktı. Örneğin promosyon, web site, rule, template, modül, rule group ve planning altında 5 tane tab çıktı. Bunlar nedir? Kısaca onlardan bahsetmek istiyorum. Burada web sitesi dediğimiz şey bizim aslında web sitemiz, web site grupları. Örneğin burada elektronik, April, UK, yani birden fazla web siteniz varsa, örneğin TR veya yurt dışı için farklı bir web sitesi varsa bu şekilde promosyonları da gruplayabilirsiniz. Örneğin ben burada elektronik için promosyon oluşturduğum zaman bu diğer 3 web sitesinde kullanılmayacak. Promosyon rule dediğimiz şey aslında promosyon kurallarımız burada oluyor. Aslında promosyonları buraya oluşturuyoruz. Template de aynı şekilde burada Hybris'in bize sunduğu template'ler var. Örneğin burada işte buy X get Y free diyor. Mesela bu şekilde var. Veya işte product bundle fixed price diyor. Bu şekilde veya işte product yüzdelik indirim diyor mesela burada. Bu şekilde bir kullanımlar da var. Burada oluşturulmuş. Bunlardan bakabilirsiniz. Bunları Hybris kendi bizim için oluşturmuş. Hazır template şeklinde. Bunları kopyalayarak kendinize de özel şuradan bir promosyon oluşturabilirsiniz. Promosyon modül dediğimiz şey ise bu promosyon kurallarını çalıştıran bir engine. Bu çalışmadan şu an yeşil deployment status. Eğer bu kırmızıysa promosyon modülü çalışmadığı zaman promosyonlar uygulanmaz. Burası önemli. Buradaki initialize kısmı da o işe yarıyor. Örneğin burada 1.008 oluyor. 1.07 burada da bir önceki modülü de söylüyor. Burada katalog versiyonu da bunun için önemli. Burada her seferinde deploy versiyon değişir. Ben mesela buradan bir publish ettiğim zaman buradaki modül versiyonda değişeceğini göreceğiz ileride. Burada promotion planning ile ilgili bir kısım var. Bu da ne zaman promosyonların aktif olup olmayacağı. Mesela burada başlangıç ve bitiş tarihi var. Enable durumu var burada. Mesela Enjoy the Winter diyor. Enjoy the Summer. Yani burada ileriki tarihlerde promosyonlarla ilgili hazırlanmış senaryolar var. Örneğin biz şu an burada promosyon rule modülü altında çalışacağız. Buraya geçmeden önce promosyon, condition ve action'lara bir göz atalım.
Condition aslında koşul demek zaten. Promosyonun uygulanma şartları hangi durumda devreye girecek sorusu için kullanılıyor. Örneğin sepet hesaplanırken sistem her promosyonun koşullarını kontrol eder. Web sitesinde siz sepete bir ürün eklediğiniz zaman arka planda aslında promosyon çalışıyor. Bu şekilde bir yapısı var. Mesela örnek verilmiş burada, sepette 3 veya daha fazla ürün varsa ve toplam tutar 1000 TL'nin üzerindeyse kargo ücretsiz mesela veya işte bir ürün ücretsiz gibi bir şey yapılabilir. Burada teknik açıklama kısmı var. Condition üretiliyor. JSON veya rule tanımında rule condition olarak geçiyor. Bunu da göstereceğiz. Action kısmı da aslında koşul uygulandığı zaman bizim ne işlem yapacağı ile ilgili. Örneğin burada koşul sağlanırsa promosyon ne olacak diyor. Mesela burada koşul true döndü, sağlandı. Mesela burada sepete %10 indirim yapacak veya kargo ücretsiz olacak. Burada rule action devreye giriyor. Burada açıklamalar var. Promosyonun çalışması ile ilgili. Örneğin 5 adımda çalışıyor. Mesela sepette ürün eklediğiniz zaman burada bir promosyon rule kurallarını ekliyor. Sonra condition kısmı çalışıyor. Eğer bu geçerse bu aşamayı action giriyor ve indirim uyguluyor. Şu şekilde de bir örnek kısmı var. Örneğin biz kart totali 1000 TL'nin üzerinde yaptık. Yani sepet tutarı 1000 TL'nin üzerinde ise 100 TL karta sabit indirim uygulansın dedik. Bu şekilde bir indirim yaptık. Mesela burada Trendyol örneği verilmiş. Bu şekilde bir kullanım yapabiliriz. Biz kendimiz oluşturalım bir tane promosyon. Buradan artıya bastığımız zaman bizden bir tane kod ve name istiyor. Promosyon kodunu ben değiştireceğim. Diyelim ki sepette 100 TL diyelim. Bu şekilde bir indirim verelim. İsmine de aynı şekilde verdim. Done dedim, oluşturdum. Promosyonu oluşturduğum zaman şu an versiyon 0 diyor ve unpublished diyor. Unpublished olduğu zaman çalışmıyor. Promosyon üzerinde web sitesi, priority, rule group ve description alanları var. Burada web sitesini biraz önce bahsetmiştik buradaki grup kısmından. Biz elektronik kısmında oluşturacağız. Burada promosyonun açıklaması var. Burada ön yüze gösterim yapılıp yapılmayacağı ile ilgili bir kısım var. Burada öncelik değeri var. Bu önemli. Birden fazla promosyon varsa ve hangisi daha öncelikli çalışması istiyorsanız buraya öncelik değerini vermeniz gerekiyor. Örneğin burada rule group var. Bu da hangi grup altında çalışacağı ile ilgili. Örneğin bu oluşturduğumuz promosyon product mı ilgili yoksa siparişle mi ilgili olduğu için mesela şu an siparişle ilgili bu. Bu yüzden bunu order seçiyorum. Burada action'larla ilgili bir parametre var. Maksimum kuralla ilgili.
Bu 1 olarak kalabilir. Burada start date ve end date tarihi var. Bunu verdiğiniz zaman promosyon bu tarihler arasında çalışacak. Mesela bu tarihleri verelim. Bu tarihler arasında çalışacak. Sonra burada condition ve action'lar kısmı var. Burada mesaj kısmı var. Bu mesajda sepette gözüken kısım. Burada dil seçeneğini eklediğiniz zaman birçok dil seçeneğinde olduğunu görebiliyorsunuz. Default İngilizce. Siz buraya örneğin sepette 100 TL yazdığınız zaman bu 100 TL olarak gözükecek. Burada condition'lar var. Örneğin mesela cart total'i ekledim. Sürükle bırak olarak çalışıyor. Buradaki sürükle bırak olarak çalıştırdım. Buraya geldi. Burada operatör kısmı var. Büyük eşittirse diyor. Bunu değiştirebilirsiniz. Büyük eşittirse dedim. Burada para birimi var. Örneğin ben burada doları seçeceğim. Mesela 100 dolardan, 100 dolar demeyelim de 1000 dolar diyelim. Eğer sepetimiz, yani kartımızın totali 1000 dolardan büyükse bu promosyonun action'ı true dönecek. Buraya birden fazla koşul da eklenebilir. Örneğin burada qualifying product kısmı var. Bunu da ekliyorum yanına. Eklediğimiz zaman bunlar ve mantığıyla çalışıyor. Örneğin burada cart total 1000'den yüksekse ve bizim eklediğimiz product sepette varsa diye çalışıyor. Burada contains any dediğimiz zaman sepette varsa der. Ama contains all dediğimiz zaman sepetin hepsinde aynı ürün olmasını bekleriz. Yani bu ürünlerin tamamının olmasını bekleriz. Bu yüzden ben any diyorum. Buradan yine katalog seçmemiz gerekiyor. Ben buradan content katalogu veriyorum, elektronik seçtiğim için. Buradan product var. Oluşturmuş olduğunuz product'ı verebilirsiniz buraya. Şu an bende herhangi bir product olmadığı için bunu ekleyemiyorum. O yüzden bunu kaldıracağım. Bu şekilde oluşturuyorsunuz. Sonrasında action kısmı var. Burada da kullanılabilir action'ları söylüyor. Örneğin burada free kupon var. Burada kullanıcıya kupon da verdirebilirsiniz. Veya işte burada kartına indirim yaptırabilirsiniz. Yüzdelik indirim. Örneğin ben %10 indirim yapacağım diyelim. Burada kartına %10 indirim yapmış olacak totalin üzerine. Örneğin 1000 TL idi. Bunun %10'u 100 TL gibi bir indirim yapacak. Totalde 900 dolar gibi bir ödemesi olmuş olacak. Burada free gift diyor. Hediye ile ilgili bir koşul var burada. Sonra burada change delivery mode kısmı var. Burada diyelim ki free standard shipping verdiğimiz zaman kargo ücretsiz olacak 1000 dolar üzerine. Bu şekilde kargonun modu değişmiş olacak. Standarttan free standard shipping'e geçmiş olacak. Burada trigger mesajlar var. Bu trigger mesajlar da sepetle ilgili. Sepet üzerinde şuraya yazdığımız mesajları bize veriyor aslında. Diyelim ki kargo ücreti 1000 TL diyelim.
1000 TL'ye örneğin biz 700 TL'lik bir alışveriş yaptık. Sepette 300 TL daha eklerseniz mesela bu ücretsiz olacak diye bir mesaj çıkabilir. Buraya eklediğiniz zaman. Burada birçok çeşit action'lar var. Biz buraya custom da yazabiliriz. Custom condition'lar da ekleyebiliriz. Save edeceğim bunu. Save ettiğimiz zaman rule condition'lar ve rule action'lar da bize bir alan oluşturdu aslında. Bu oluşturulan alana göre arka planda işlem yapacak. Buradan da publish edebiliyoruz. Publish Promotion Rule for module için diyor. Buradan modül seçmemiz gerekiyor. Hangi modülde publish edeceği ile ilgili. Ben modülümü seçiyorum, güncel olanı publish ettim. Arka planda bir job çalışıyor. Bu job bizim için promosyonu publish ediyor. Onu da loglardan göstereyim sizlere. Örneğin bu şekilde publish ediyor. 1.0.09'a geçti. Önceki 1.08'de bir sonraki versiyon 0.9 oldu. Yani her publish ettiğimizde buradaki modül artıyor. Önceki 8'di 9 oldu. Bu şekilde bir aktarım olmuş oldu. Eğer ben bu promosyonu değiştirmiş olsaydım versiyon 0 yerine versiyon 1 olacaktı. Onu da şuradan görebiliriz. Mesela ben buraya geldim. Diyelim ki kupon kodu da ekledim. Eğer kupon kod geçerliyse yapsın dedik. Mesela herhangi bir kuponu seçtim. Save ettim. Mesela önceki publish olan hala duruyor burada. Mesela 0. versiyon hala publish. İçerisine girip bakıyorum. Bizim eklediğimiz kupon kodu gelmedi. Bunun gelmemesinin sebebi biz yeni bir işlem yaptığımız zaman bunu versiyon olarak kodluyor. Örneğin bu 0. versiyondu. Üzerine getirdik, kupon kodu ekledik. Bunu versiyon 1 olarak yaptı. Mesela bu da şu an publish değil. Unpublish. Ben bunu gelip publish yaptığım zaman öncekini undeploy yapacak. Alttakini publish edecek. Yani ikisi de publish olmamış olacak. Evet, bu inaktif oldu gördüğünüz gibi. Bu da publish oldu. Promosyon konusu bu şekildeydi. Burada birden fazla promosyon türü oluşturulabilir. Örneğin kupon kodu, işte grup tipi, kategoriye özel veya işte customer'a özel. Burada container da oluşturulabilir. Örneğin 3 al 2 öde gibi bir indirim yapıldığı zaman oradaki tutar hesaplaması için veya bir al bir alana bir bedava kampanyalar için de aynı şekilde geçerli olur. Bu videonun konusu bu şekildeydi. Daha detaylı bilgi almak için Hybris'in sitesini ziyaret edebilirsiniz. Buradaki condition'larla ilgili detaylı bilgi orada açıklamasıyla yazıyor. Onlara bakabilirsiniz. Nasıl custom promosyon oluşturulur onu gösterdim. Burada dediğim gibi template kısmı da var. Daha önce oluşturulan. Onları da inceleyebilirsiniz. Bu videonun konusu bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler.